Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kobra Demirmet Gaming. E, gaming artık yok. Normal Kobra Demirmet. E, bugün e, görüyorsanız Security Breach D L C'sinin fragmanı çıktı. Bir haftada önce F NAF filmi, sonra D L C'sin, e, Security Breach D L C'nin fragmanı. D L C ne bilmiyorsanız downloadable content, yani indirilebilir içerik anlamına geliyor. Hadi izleyelim. Çok heyecanlıyım. Kaç ay sonra çıkacak bakalım. Bakalım. No,
Cassie, I hope you get this message.
Gregory konuşuyor.
I'm trapped here at the Pizzaplex, or what's left
Demek ki e, Security Breach'teki haftanın sonu kanon. Yani kanon ne bili-, biliyorsunuz, biliyor musunuz? Yani hikayeyle ilgili.
of it. I don't have time to go into how I got here.
Aha. O yeri ilk kez görebiliyorum. Ee, Monty Golf.
But you've got to help me out.
Bu ne? Daycare.
Save me, Cassie, please.
En alt kat.
It's so dark down here.
Aha. Aa, sanırım pastaneyi kullanacağız sonunda. Güzel. Ha. Aha, Roxy. Endoeskelet. Chica. Roxy'ye ne oldu lan? Oha, yeni bir şey. O ne? Yeni bir cihaz geliyor. Aha, ilginç. Demek ki şu yeni D L C'de oynayacağımız karakter Gregory değil. Zaten onu biliyorduk da. Cassie'ymiş sanırım adı. Aa lan, Cassidy! Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. İlginç. Demek ki kesinlikle ana karakterimiz Princess Quest'le e, ilişkili olacak. Yüzde yüz eminim. İsmi Cassidy. Şimdi anladım hani. Ha, Monty. Chica. Monty parçalanmış. Chica. Oha, Freddy mi o? Daycare Attendant e, ikisi arasında kalmış. Ay ve güneş karışmış. Bakalım. Çıkış tarihi. Ruin. Bakalım
Don't give up on me yet.
çıkış tarihi. Oo! Temmuz iki bin yirmi üç. Yani e, iki ay sonra çıkacakmış. Çok güzel. İyi haber. Oyun tamamen bittiyse benim doğum günüme de çıkma ihtimali var yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üçte. Çok güzel. Temmuz yazın okul falan yok. Harika. Geçen de e, Security Breach çıktığında kışında hastaydım o zaman. Evde de oturuyordum böyle. E, video çekiyordum. Şimdi de çok iyi. Yazın çıkması harika bir haber.
Ya şimdi Haziran'da F NAF filmi çıkacak. Ee, şeyde de e, Ekim'de de F NAF'ın filmi çıkacak. Yoksa bir saniye, ben yanıldım sanırım, karıştırdım. Her neyse, çok güzel haber. Yazın çıkması, çok çok heyecanlıyım. Umarım Security Breach'ten çok daha korkunç bir oyun olur. Ben F NAF'ın korkunç olduğu zamanları özledim. Bakalım. Çok güzel gözüküyor ama. Detaylara bakalım mı? Ama bir saniye, bir daha duymam gerek. Gerçekten kesin. Aha, karakter. Şu girişi bu arada.
Cassie, I
Cassie, aynen. Bence Cassie diye çok çok belli. Yani kesinlikle boşuna değil. Hatta şeyde ne denir? Bir yıl önce, tam bir yıl önce mi? Yok. otuz bir Mayıs'ta çıkan Security Breach D L C posterinde de e, zaten Cassie, e, Princess Quest'teki karaktere benzeyen bir şey, bir kişi vardı. Büyük bir ihtimal o. Çok heyecanlıyım. Çok, birkaç ay sonra çıkıyor. İki ay sonra Cobra Dem-, Cobra Demir Met benim kanalımda çoğu e, Security Breach, e, çok fazla Security Breach videosu çıkar eminim. Heyecanlıyım. Ama şimdi iki hafta boyunca pek video çıkarmayacağım çünkü sınavım var on dört gün sonra. Ee, neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere. Bay bay.